Bir dakikamız var. Ne dersiniz? Bir haberimiz daha var. Onu da verelim mi Cenk Bey? Yoksa... Bu elma bu cevizi yer. O haber... Ya. Verelim Cenk Bey. Bu kısa bir e, haberimiz. Sevgili Ardahan'ın Posof ilçesi Armutveren köyünde yaşlı bir elma ağacının kovuğundan ceviz ağacının büyümesi görenleri şaşırtıyor şeklinde bir haberimiz var. Başlığı ise bu elma bu cevizi yer. İzleyelim. Bunun işte üzerisi elma ağacı. Elma ağacı bu. Bu, Durada, bu ne ağacı Cenk Bey? Ee, ceviz ağacı herhalde. <laughs> Hayır, elma ağacı arkadaşım saatlerce söyledi. Dinleyin lütfen, izleyelim. bitmiş. Üzerinde çok ceviz var, çocuklarımız yemişler. Taşlamışlar, tökülmüşler. Biz de buna işte böyle bir gözle şahit olduk. Böyle büyütüp bakalım ne olacak bunun sonu. Onda büyük bir ceviz, işte gördüğün gibi filişleri çıktı. Burada büyüyor böyle. Ben de bunu yaparım. Duralım. De... Cenk Bey e, yani nasıl ki kedi köpeğin dostluğu, örneğin ördekle ile kazın e, onulmaz, ayıyla köpeğin sevdası, ayıyla köpeğin sevgisi falan şeklinde e, olaylar varsa bu da cevizle elmanın aşkı olarak adlandırılabilir mi? affedersiniz? Ya öyle ya da zaten ya da böyle diyor. E, tabiat Erdem Bey e, şirazeyi dağıttı diyebiliriz. Ya bence tabiat son derece akıllı çünkü bir ağaçta bir meyve vereceğini, e, tek bir ağaçta pek çok meyve vererekten ağaçtan e, kar ediyor. Ya da e, bir, bir domates yerine aynı anda beş domates birden veriyor Erdem Bey. Yani, i̇şte biraz... yani Sonuçta tasarruflu kullanma. yani Biliyorsunuz toprak azalıyor ülkemizde ve <laughs> dünyamızda. E, onun için bulduğumuz toprağı daha verimli, daha e, kanaatli kullanmamız gerektiğini evet. düşünüyor doğamız sanırım. Teşekkür ederim. E, tabiat ana adına Erdem Bey e, bugün bizlerleydi konuşmasını bitirdi. Hepinize bayramın bu son gününden iyi akşamlar sevgili izleyiciler. Önümüzdeki Haftaya hafta çomartmasın. bayramda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.